Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu size ilk sürprizim olacak arkadaşlar. Yeni dünya oluşturalım. Evet arkadaşlar, size sürpriz yapacağımı söylemiştim ya. İşte bu o arkadaşlar. İşte size sürprizim. Evet arkadaşlar, bugün komut bloğunu nasıl kullanırsınız onu anlatacağım size. Öncelikle arkadaşlar yaratıcı modda olmanız gerekiyor. Hem de anlatacağım hem de yapacağız. İlk sürprizim bu. Diğer sürprizimi 2 hafta sonra veya haftaya açıklayacağım. Siz şu an benim ikinci Minecraft hayatta kalma serimi izleyeceksiniz. Bunu ondan sonra yayınlayacağım. Hiç merak etmeyin, bugün gelecek. Evet arkadaşlar, yaratıcı modda olmanız gerekiyor. Sadece yaratıcı modda çalışıyor. Ve buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar komutlara izin ver. Bu açık olması gerekiyor. Dünyaya hiç dokunmanıza gerek yok. Dahasına basıyorsunuz arkadaşlar. Oyun kurallarına basıyorsunuz. Buradan hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ben öylesine yapıyorum ne olur ne olmaz diye. Öldükten sonra envanteri koruyor. Açık yapıyorsunuz. Bitti. Sonra hemen yeni dünya oluşturduk arkadaşlar. Anlat anlat her komutu göstereceğim. Hepsini gösteremem tabii. Şu anda önemli olanları göstereceğim. Daha sonra öğrenmek istediğiniz bir komut varsa bana söylersiniz. Onları size anlatırım, gösteririm. Evet arkadaşlar, öncelikle bildiğiniz gibi Minecraft'ta komut bloğu diye hiçbir şey yok. Bulunamıyor yani. Asla komut bloğuna ulaşamazsınız. Ama ve lakin arkadaşlar bilgisayarda oynuyorsunuz. T'ye bastıktan sonra, tabi telefonda oynayanlar için orada bir menü vardır. T'ye bastıktan sonra arkadaşlar 7'ye basıyorsunuz. Şu ok yukarıya doğru olan var ya. Ona bastıktan sonra şöyle bir işaret gelecek. Şöyle bir işaret gelecek. Oraya arkadaşlar G yapıyorsunuz. Buradan give'yi give diyeceksiniz. Ondan sonra P diyeceksiniz. Ondan sonra da command block yapıp buna basacaksınız. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an elimde komut bloğu var gördüğünüz gibi. Bunu koyacaksınız. Arkadaşlar tabi sizin isteğinize bağlı. Sınırsız olsun istiyorsanız komutunuz buradan yineleyici yapıyorsunuz. Buradan koşulsuz, buradan da hep açık olacak. Sonra buraya şunu yapmanıza gerek yok. Buraya arkadaşlar öncelikle size güç modunu göstermek istiyorum. Efekt yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra clear arkadaşlar sizin komutunuzu silmeye yarar. Silmeye yarar. Bu almak için give diyoruz.
Sonra almak istiyorsanız P, silmek istiyorsanız S'ye basıyorsunuz. Buradan tabi silmek için arkadaşlar ilk komut bloğunu aldığınız yerden yaparsanız daha hızlı olur. Tavsiyem o yönde. Sonra arkadaşlar gücün İngilizcesini yapıyorsunuz. Ve infinite deyip buradan en çok olan 255'i seçiyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Gördüğünüz gibi mora dönmesi lazım bunun. Ve şurada kuvvet etkisi Arda Umut 81 hedefine uygulandı yazması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an çok güçlüyüm. Bunu kanıtlamak için hemen bir Warden alacağım. Biliyorsunuz Warden oyunun en güçlüsünden biri. Birkaç Warden alalım. Sonra deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle bütün göstereyim, sonra her şeyi üstüne deneyeceğiz zaten. Evet arkadaşlar, bunu dediğinizde Infinite 225 ve her şey kalabilir. Sadece sarı bölmeyle işiniz olacak. Strength arkadaşlar yazdığınızda çok güçlü oluyorsunuz yumruğunuzla. Şimdi size hızlı kazmayı göstereceğim arkadaşlar. O da Haste. Haste yazıyorsunuz arkadaşlar ve Infinite diyorsunuz. Gördüğünüz gibi acele sonsuz ve kuvvet sonsuz geldi. O da arkadaşlar çok hızlı kırmanızı sağlıyor. Tabi Game Mode diyeyim diye siz diyeceksiniz. Hayatta kalma moduna geçtiğimde göreceksiniz. Ondan sonra size can boost'unu göstereyim arkadaşlar. Buraya Health Boost yazıyorsunuz arkadaşlar ve artık sağlık arttırmanız çok iyi olacak. Health Boost yazıyorsunuz. Ondan sonra çok önemli arkadaşlar. R'ye basıyorsunuz ve burada Regeneration ve Resistance var. Arkadaşlar Regeneration'a basıyorsunuz ve artık yenilenmeniz oluyor. Çok hızlı. Ve oradan Resistance da çok önemli arkadaşlar. Resistance'da hemen göstereceğim. Resistance'da gördüğünüz gibi arkadaşlar direnç veriyor. Çok çok iyi bir şey. Buradan arkadaşlar hemen şuradan komuta bakmam lazım. Heh, arkadaşlar şimdi onları da göstereceğim. Tamam, gördüm. Sonsuz görünmezlik istiyorsanız da onu yapabiliriz. Evet, tam. İşte bu arkadaşlar. Night Vision. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar ve bitti dediğinizde arkadaşlar sınırsız gece görüşü geliyor. Çok önemli. Benim bu komutları keşfetmemin asıl sebebi gece görüşüydü. Evet, Night Vision'ı gösterdiğimize göre burada bir tane şey vardı. Onun adını unuttum. Şu an ona bakacağım. Nerede? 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 Burada bir yerde olması gerekiyor. Heh. İşte burası arkadaşlar. Water Breathing. Bunu yaptığınızda arkadaşlar su altında nefes alabiliyorsunuz. Sonsuz. Onun dışında başka göstereceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Buraya arkadaşlar Buraya arkadaşlar speed yazıyorsunuz arkadaşlar. Speed'de tıklıyorsunuz. Tabi 255 yapmayın. Bakın şimdi 255 yapacağım. Ne olacak? Gördünüz mü arkadaşlar? Uçarsınız 255 yaparsanız. Yani hareket dahi edemezsiniz. Uçarsınız. 255 o yüzden tavsiye etmiyorum. Yapmayın. Sonra kötü sonuçlar doğurabiliyor. Görüyorsunuz yani komut bloğuna gidemiyorum. O yüzden arkadaşlar tabi silmeyi göstereyim. Buradan arkadaşlar dediğimi yapıyorsunuz. Efekt diyorsunuz. Clear deyip S'ye basıyorsunuz. Buradan speed deyip bunu uyguluyorsunuz ve yanlış yaptık galiba. Hemen düzelteceğim, bir saniye. Evet arkadaşlar, buradan efekt deyip clear deyip S'ye basıyorsunuz ve speed diyorsunuz. Ve artık gitmiş olması gerekiyor ama gitmiyor. Ne oluyor acaba? Arkadaşlar şu an gitmiyor niyeyse. O zaman mecbur buradan yapacağız. Efekt değil, clear gibi siliyorsunuz. Şu P'yi silip D yapıyorsunuz. Speed deyip bunu siliyorsunuz ve bitti diyorsunuz. Evet, gitmiyor arkadaşlar. Neyse. Normalde oluyordu da şu an olmuyor. Ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çözdüm. Yanlış yapıyormuşuz. Allah. Şöyle yapacaktık arkadaşlar. Tam dediğimi uyguluyorsunuz. Böyle yapıp efekt diyorsunuz. Clear diyorsunuz. S diyorsunuz. Repeat dedikten sonra bir tane boşluk bırakıp sonra diyorsunuz. Yok arkadaşlar, daha demin denedim olmuştu. Burada olmayası geliyor. Allah Allah ya. Neyse, vakit kaybetmeyeceğim. Bir de olmazsa onu başka zaman gösteririm. Diğer şeyleri göstereceğim çünkü. Şuradan boşluk bırakıp. Yok arkadaşlar, olmuyor. Ben size daha sonra bunu gösteririm. Evet arkadaşlar. O speed'i oradan kullanabilirsiniz. Ben şimdi size jump boost'u göstereceğim. Arkadaşlar jump dediğimizde aklımıza ne geliyor? Tabii ki de ne geliyor arkadaşlar? Zıplamak geliyor değil mi? Şimdi sakın 255 yapmayın bunu. Ben şimdilik size 17 olarak göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükseğe zıplıyorsunuz. Ben şimdilik hemen şuradan speed'i alacağım. 14 yapacağım.
Gördüğünüz gibi artık güzel bir hızdayım. Yeter bu. Evet arkadaşlar, şimdi gösterebileceğim başka, yani güzel önemlileri gösteriyorum. Onun dışında daha çok gösterebileceğim var ama daha göstermeyeceğim. Bir daha bakın. Invisible biliyorsunuz arkadaşlar, sonsuz görünmez olabilirsiniz. İstiyorsanız onu gösterebilirim hemen. 255 yapıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Sonsuz görünmez olduk artık. Ondan sonra başka bakalım gösterebileceğim. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz başka komut varsa bana yorumdan ulaşabilirsiniz. Sonrasında gösteririm. Daha sonra göstereceğim. Şu anlık bir şey kalmadı. Onun dışında artık gösterebilirim. Şimdi önce Warden'ı çağıracağım. Game Mode Survivor Arnavut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, neredeyse ekranı kaplayan kalplerim var. Bakın şimdi arkadaşlar, Warden'ı koydum. Warden bana hiçbir şey yapamaz. Beni görüyor mu? Aa, görüyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Warden bile hiçbir şey yapamıyor bana. Çünkü sonsuz yenilenmem, sağlık arttırmam var. Ve bakın, kuvvetim sonsuz ve 255 olduğu için Warden'a gördüğünüz gibi üstünden 700 kalp geçti. O kadar kalbim var yani. Şimdi size kazma hızımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an hayatta kalmayayım ve ne biçim kazıyorum. Şimdi yer altına inip taşları da göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu bir kum taşı. Ne biçim kırıyorum. Bir taşa inebilirsek onu da göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an taş kırıyorum. Taşı bakın. Bakırı böyle kırıyorum elle. Gördünüz mü ne kadar şeyim. Ve şimdi uzaya uçalım. Aha, yetişemedik. Çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi yetişemedik yine. Yine yetişemedik. Evet, geldik. Evet arkadaşlar, kazma hızımı da gösterdim. Hızım zaten gördüğünüz gibi, jump'ım böyle. Kuvvet, zıplama desteği, sağlık arttırma, görünmezlik, aceleyi gösterdim, yenilenmeyi gösterdim. Gece görüşümü altta gördünüz zaten arkadaşlar, o kadar şeyde gözükmez. Görünmezliğim zaten, su altında nefes alma arkadaşlar, ona bakın. Gördüğünüz gibi acayip iyiyim. Gördünüz mü arkadaşlar, tükenmiyor hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde tükenmez. Bakın bir balık avlayalım. Gördüğünüz gibi her şeye tek atıyorum. Bakın boğulmuyorum artık. Müthiş değil mi?
Evet, direnç zaten biliyorsunuz, direnmek yani çok şey gitmez. Hızım zaten böyle. Artık göstereceğim hiçbir şey kalmadı. Biraz kısa oldu. İstediğiniz bir komut varsa bana söyleyebilirsiniz. Onu size gösteririm. Şu anlık bu kadar. Gördüğünüz gibi acayip eğlenceli oluyor. İsterseniz arkadaşlar bariyer bloğu alabiliriz. Hemen bir bariyer bloğu alalım. Hemen size bir bariyer bloğu alalım. Tabi buradan alamıyorduk, pardon. Onu kullanmak için de Game Mode'a geçmemiz gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an bariyer bloğu nasıl alıyorduk? Şu an onu pek hatırlamadığım için alamayabilirim. Bariyer bloğunu nasıl alıyorduk? Bariyer bloğunu nasıl alıyorduk? Bloğunu nasıl alıyorduk? Arkadaşlar bariyer bloğu efekt demiyorduk sanki, bunu başka bir şey diyorduk. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum zaten. Bu zaten komut bloğu denemesi. Zaten her şeyi gördünüz arkadaşlar. Olmak istediğiniz bir şeyi yapmak istiyorsanız ben size gösteririm. Onun dışında şu anlık bir şey yok. Evet arkadaşlar, hatırladım nasıl alındığını. Evet arkadaşlar, bariyer bloğu aldık gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, benim şu an elimdeyken gözükür. Ama kapattım mı asla hiçbir şey görünmez. Kendimi buraya hapsedeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimden bıraktım mı da bunlar kayboluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Müthiş değil mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. İsterseniz devamını getirebilirim. Onun dışında şu anlık hiçbir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.